Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi'nde ilk maçını kazanmak için sahaya çıkıyor. Sarı lacivertliler ikinci haftada Fransız ekibi Nice'i Chobani Stadyumunda konuk edecek. Domenico Tedesco'nun ekibinde ağrıları devam eden Jhon Duran kadrodaki yerini alamayacak. Sakatlığını atlatan Edson Alvarez ise teknik direktörün şans vermesi halinde maçta görev alabilir.
I think since I'm here we had six training sessions.
Futbolcularım istediğim her şeyi yapmak için elinden geleni yapıyor. Ancak işler her zaman istediğiniz gibi gitmeyebilir. Göreve geldiğimde 7 sakat oyuncu vardı. Şimdi yalnızca 2. Öncelikli hedeflerimden biri de oyuncularımı fiziksel olarak en iyi seviyelere getirmek. Taraftar mutlu olduğunda da kızgın olduğunda da her zaman haklıdır. Eğer Fenerbahçe'deyseniz tepkiyle karşılaştığınızda bununla baş edebilmelisiniz.
İtalyan teknik direktörün takımını sahaya Ederson, Semedo, Skriniar, Oosterwolde, Brown, İsmail, Fred, Nene, Asensio, Kerem ve En-Nesyri 11 ile çıkarması bekleniyor. Konuk ekip Nice Avrupa Ligi'nin ilk haftasında sahasında Roma'ya 2-1 mağlup olmuştu. Kadıköy'de oynanacak karşılaşma saat 19.45'te başlayacak. Maçta Sırp hakem Sırcan Jovanovic düdük çalacak.